Sen Batu'ya niye kızdın ya?
Hadi sen niye kızdın Batu'ya?
Batu'ya niye kızdım abi? Abi niye kızmayacaksın ya? Geliyor buraya kalıyor, ondan sonra gidiyor oraya. MıçMıç mıç en sevmediğim şey abi yani. Yapma abi. Neler söylüyorsun? E ondan sonra gidiyorsun kıza aşkım aşkım.
Daha öncesi.
Bunu niye yapıyorsun abi? Kaç kere de uyardım yani. Madem öyle gitti ki ben seni seviyorum adam gibi. Git barış.
Onun da arkasında dur.
Onun da arkasında dur. Ya da kıza söylenmeyecek sözleri söyledikten sonra gidip de oraya yanına gittiğin zaman MıçMıç yapma.
Olmaz evet.
Dur çağırayım da geldiyse.
Ama şey olmuyor ya. Onun içi hemen geçiyor abi ya.
Yanlışa çekmesinler sonra.
Neyi? Konuşacağım zaten abi ben. Öyle şey hiç yok abi bende. Ben yüzüne karşı
Yanlışa çekecek var insanlar var kardeşim. O yüzden ben sana diyorum ki.
Yok, tekrar söyle. O geldiğinde de söyleyeceğim zaten.
Söyleyeceğim zaten.
Batu!
Ben de söyleyeceğim.
Batu geldi mi?
Batu gelsin yüzüne söyleyeceğim abi. Ne konuştunuz abi? Gidiyorsun yanından Ayça, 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 Ayça. Ne yapıyorsun abi sen?
Bir saniye kardeşim, bir sakin, bir dinle, anlatayım.
Abi Allah
Şimdi biz nefret pozisyonuna geldik.
Tamam.
Değil mi? Biz birbirimize girdik.
Sabah da bunu söyledin.
Çirkinleştik, iğrençleştik.
Evet. Gerek yok dedin.
Dün düşündüm, üzüldüm. Farkındaysanız sabah dışarıda da böyle bir değişik moddaydım ben, duygusaldım. Bunlara gerek olmadığını düşündüm. İş farklı yerlere gidiyordu. Tamam mı? Sabah geldim buraya, ne dedim abi? Böyle olmasını istemiyorum.
Tamam.
Gideceğim, konuşacağım.
O zaman buna göre davran bundan sonra.
Ben de onayladım sana zaten.
Tamam.
Onu ben onayladım.
Düşman olmak istemiyorum.
Tamam.
Yanına gittim, dedim ki Ayça dedim, <clears throat> İlişki yaşayalım yaşamayalım. Ben buraya seni severek geldim. Ben seninle düşman olmak istemiyorum dedim.
Tamam.
Neresi yanlış?
Güzel. Ama bundan sonra bak-
Orası yanlış değil. Sonu gelmedi bize. Sen gidip de kızın yanına MıçMıç mıç yaparsan buraya git.
Sonu ne? MıçMıç ne abi?
MıçMıç Ayça, Ayça, Ayça seni seviyorum ben.
MıçMıç ne? Bir dakika, cümleleri söyle.
Seni seviyorum.
Cümleleri Ne izlediğini söyle.
Ben ne bileyim kardeşim, bana gelen bu. Bana iki tane cümlen geldi.
MıçMıç MıçMıç mı diyorum?
Sonu gelmedi bana. İşte ben ona mıç mıç diyorum.
Kardeşim ne izlediğini söyle, ben sana sonunu söyleyeyim.
Senin üstüne yatıyordu ya.
Oğlum, Ayça senin böyle yatmış yanına, sen de ona
Ayça senin üstüne doğru yattı. Mehtap uğraşıyordu. Ayça senin üstüne doğru yatıyordu.
Batu Semih şunu söylemeye çalışıyor abi.
sarılıyormuş gibi.
Bir öyle bir öyle olma. Yani şimdi bunu mu yaptın abi? Böyle devam et. Yani aynı şekilde.
Ben onunla bu saatten sonra ilişki yaşar mıyım bilmiyorum.
Tamam.
Çok zor. Çok zor. O kadar iğrençleştik, o kadar çirkinleştik, o kadar
Tamam.
Aynen öyle.
kötü şeyler söyledik ki.
Evet.
Çok zor. Ama ben abi bir insan olarak onunla düşman olmak istemiyorum. Ben çünkü buraya onu severek geldim.
Tamam, çok güzel bir şey.
Ben bir ay önce onunla çocuk hayali kurarken şu an düşman olmak istemiyorum.
Çok güzel bir şey.
Her şey bundan ibaret.
Doğru.
Tamam.
Olmaz zaten.
Gittim onu da bunu anlattım.
En güzelini yapmışsın ben sabah.
Yani
Süper.
Tamam.
mıçmışlık bir durum yok.
O zaman kardeşim ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. İlişkin devam ederken gösteremediğin sabrı şu anda göstermek zorundasın. Eğer bu söylediklerinin arkasında durabilmek istiyor isen.
Öyle yapacağım zaten. Öyle yapacağım zaten.
Evet.
Bunu söyleyip de akşamında kavga edersen
Aynen. Yo.
Anladın mı? Şu
sıkıntı yani.
Hayır, o zaman gelip diyeceksin ki kardeşim, ne bu oraya gidiyorsun MıçMıç, buraya geliyorsun MıçMıç falan demeyeceksin.
anda ilişki içerisindeki saygının üstünü göstermen lazım. Gösteremedin çünkü.
Diyeceksin ki kardeşim diyeceksin. Sen beni seviyorsun değil mi?
Ha.
Kardeşin olarak görüyorsun.
Seviyorum oğlum, sevmez miyim seni?
Onun için konuşuyor zaten.
Bana diyeceksin ki kardeşim Bak böyle böyle bir yola girdin tekrardan. Yola girdin derken hani bir adım attım barışmak için, düşman olmamak için. Bundan sonra da o zaman sabah Murat abiye dediğin gibi
Batu
Evet.
alttan al. O yükselse bile sesini çıkartma. En azından arkadaş olarak kal de anlayayım.
Aynen.
Ama böyle mıç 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 gelince...
Sen ne yapmak istiyorsun?
Kardeşim ben onunla düşman olmak istemiyorum.
Sen barışmak istiyor musun?
Hayır.
Bana bunu söyle oğlum.
Hayır abi, ben onunla barışmak, ben onunla ilişki yaşamak için bu adımı atmadım.
Bana şey yapma.
Ben onunla en azından arkadaş olmak için, düşman olmamak için bu adımı attım.
Düşman olmamak için.
Çirkinleşmemek için.
Çirkinleşmemek için.
Çirkinleşmeyin zaten işte bunları söyledikten sonra çirkinleşirsen bu senin hatandır tekrardan.
Çünkü kötü bir şey. Abi yok, daha çirkinleşecek bir şey yok.
Yapma abi.
Ortada ilişki yok.
Yapma zaten. He işte bunu diyorum ben de sana, yapmayın yani.
Ben ona dedim ki bunları düşün Ayça, ben ona konuştum, o beni dinledi. Dedim ki bunları düşün, sonra gel benimle konuş dedim. Giderken de elini öptüm, dedim görüşürüz. Bu kadar. Ben Ayça ile bir daha bu evde ilişki yaşamam abi.
Yok abi,
Aynen, çünkü
Ben bu evde onunla artık ilişki yaşamak istemiyorum ben.
büyük konuşma. Abi büyük konuşma Batuhan.
Bak
Abi istemiyorum. Ya büyük konuşmamak lazım.
Olur ya, büyük konuşma istemiyorum deme bana.
Bence de büyük
Allah büyük
Olur.
konuşuyorsun bunu.
konuşanı sevmez ama istemiyorum ya.
He, şu an içinde duygularım var abi.
İstemiyorum diyeyim.
İşte benim de buradaki VTR'yi verdiklerinde görüntüde gördüğüm aslında söylediğinle tam tersi.
İstemedim, farkındayım zaten.
Abi ben
Semih'in de söylemek istediği bu.
Ayça'yla arkadaş olmak istiyorum.
Ya kankam.
Ben Ayça'yı gene savunmak, gene yanında olmak, gene arkasında olmak istiyorum. Ben Ayça'yla ilişki yaşamak istemiyorum.
Peki Batuhan,
Ben Ayça'nın arkadaşı olmak, Ayça'yı çok sevmek istiyorum.
Pazar günü elemede bizden bir tanesi gitti.
Bunu de o zaman, tamam. Bunu de.
Ayça'ya bir tane talip geldi.
Ne yapacaksın?
Söyledin mi lan sen yüzüne de?
Nasıl dayanacaksın usta?
Hangi canlı?
Sen diyorsun ki
Yine savunacak
Abi
duygularım var.
mısın Ayça'yı?
Bak mücadeleden vazgeçiyorsun kardeşim.
Ayça tanımak isterse
Tutki istedi, kabul etti. Ne yapacaksın?
tamam, Ali zamanında da istedi. Dedim ki yolunuz açık olsun.
Çekiş.
Gene aynısını yaparım.
Tamam dedik zaten biz canım.
Ayça isterse ha, içim içimi yemeyecek mi?
Hı.
Onu söylüyorum.
Çok zor bir şey.
İşte onu söylüyorum.
Çok zor bir şey.
Bunun farkındaysan mücadeleye devam edeceksin.
Ben abi ben
Ha.
şimdi şöyle bir şey var abi.
bilmiyorum.
İlişkideysen Ayça'yla onun sana ettiği hareketler batacak. Ama arkadaşlık durumunda o senin dediğini yapabilirsin. Hani susup kin şey yapmadan, karşılık vermeden bir ilişki arkadaş çerçevesinde yürütebilirsin. Ama bir ilişki içinde abi o insan ne kadar sana yakın olursa o kadar sana şey yapar, etkiler.
Tabii.
O yüzden hani o bana hakaret etsin, biz ilişkide olalım, ben hiç etmeyeceğim, öyle bir dünya yok.
Yok.
Ben açıkça abi kafamdakileri söyleyeyim mi size?
Söyle abi.
Ne istiyorum?
Söyle abi.
Bir şeyin abi adını koyduğun zaman Murat abi kendini ona endeksliyorsun. Hani akışına bırakmak istiyorum.
Batu kendisinin bile farkında değil. O kadar değişken ki duyguları. Ne yaptığını kendisi de bilmiyor. Aslında içi istiyor devam etmek ama önceden söyledikleri ağır şeyler onları hatırladıkça dönmemesi gerektiğini düşünüyor. Aslında zamana bıraksa her şey yoluna girecek. Bu kadar da üstüne giderse bu yarayı devamlı kanatır. Bir oluruna bırak Batu. Bak göreceksin ki her şey çok daha güzel olacak kardeşim.
Sen harbi dünkü o muhabbeti duyunca yanlış anladın mı beni?
Beyler kahve isteyen var mı?
Yo, gene senin pişliklerindendir diye düşündüm.
Heh, tamam.
Kahve isteyen
Aynen.
Bir şey değil mi?
magını alsın, kahvesini.
Ben olayı bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Pişlik bile değildi konu.
Sana yönlenmedim.
İçerim ben.
Dün ne olduğunu hani
Gelin hadi kahve güzelleri.
Tamam
dün yoktum ya. Genel
Bardağınızı getirin.
bana yönlenmediğinin farkındayım.
olarak soruyorum ben.
Bu adamın da üstün körü anlattığının farkındayım.
Bardağı getiren kahveyi kapar.
Ama bir olay olmuş ki Sen sabah gelip bana öyle, yani öyle işte Cansu geldi, Nur geldi, şu oldu, bu oldu diye
Üstün kör derken?
Eser sen bari karışsana
anlattın.
Ben zaten Cansu geldi dedim, Nur geldi dedim.
Murat'a da.
Tamam işte orada kaz.
Ne konuşuldu dedi.
Zaten ben senden bir şey demiyorum.
Dur oğlum senlik bir şey demedim.
Farklı bir şey konuşulmadı dedim yani.
İstiyorum.
Senlik bir şey demiyorum.
Ha.
Zahmet
Yo
Sen normal konuş.
olmazsa.
üstün kör deyince ben Allah Allah.
Yok hani
Acaba ben mi yanlış anlatmışım gibi
Üstün
fazla detay
göründü falan.
körü demek ne demek biliyor musun kardeşim?
Üstün körü dediği işte
Yok kardeşim bilmiyorum. Açarsanız bir öğrenirim ben de.
Ha, üstün körü demek yaşanılan bir olayı
Hı hı.
çok detaylarına
böyle özet geçmek demek.
Ha, yok ben de işte tam tersini anladım onun.
inmeden anlatmak demek.
Evet.
Farklı
Kötü bir
Ha yok.
ama eyvallah anlattığın
şey değil yani. Hani öyle
Aynen.
için sağ olasın.
rica ederim ne demek kardeşim.
öyle söyledi ya, dedi ben Dani'yi seviyorum ama anlaşamıyoruz dedi ya.
Yok ya, inşallah düzelir oraları.
Onlar farklı şeyler yaşadılar abi bence.
Evet.
Bilmiyorum. Ben anlayamıyorum onları.
Dün çok ince bir şey vardı.
Girmek de istemiyorum.
Kaçırdınız mı bilmiyorum. Dani böyle laflaşırken Mehtap dedi ki ne oldu dedi. Cansel'le Melis beni seçti diye mi kıskanıyorsun dedi. Olay tamamen benim dediğime döndü.
Hmm.
Yani aslında o ikiliyi bozan isim Mehtap mı? O üçlüyü bozan isim.
Sonradan katıldı. Yoksa Melis'le Mehtap bayağı kavgalılardı.
Evet.
Abi Mehtap'ın bozmadığı, düzelttiği, böyle bir yaptığı, yapıcı olduğu bir şey var mı? Ben daha görmedim.
Dani çok kıskanç bir insan.
Niye?
Dani sadece sevgilisini değil dostlarını da kıskanan bir insan.
Hmm.
Fark ettiniz değil mi?
Oradan da çıkıyor bu işler.
Sence Dani beni kıskanıyor mu? Bence kıskanmıyor ya. Ya çok dozunda. Bana laf söyletmiyor. Dün bayağı bir
Sana laf söylemiyor da.
Yo bayağı Cansu olayında kıskandı abi.
Bak
kıskançlık değil abi.
Bence
O orada
Cansel
Dani'de de bir şey
Cansu'nun
olayında
Dünden
diyeceğim.
söylediği şeyi söyledi.
Eser'i kıskandı.
bahsetmiyorum ben. Dünden bahsetmiyorum.
Murat abi, bence Dani'de de Tankut'ta da gizli kıskançlık var.
Var.
Gizli kıskançlık.
Abi kim kıskanmaz ya? Bu insanın doğasında var.
Bak
Ben söyleyeyim.
Gizli kıskançlık demesek, şöyle desek, kıskançlık var fakat kıskançlığı nasıl kontrol etmeyi biliyoruz desek.
Dani Eser'i kıskandı, Cansel'le kavga etti. Dani Eser'i kıskandı, Cansel'le kavga etti.
Yani kendimizi kıskançlıktan yerle bir etmek istemiyoruz desek.
Duydun mu beni?
Hı?
Niye dinlemiyorsun?
Pardon, bir şey anlatıyordum.
Dani diyorum. Eser'i kıskandı, Cansel'le kavga etti.
Yok. Eser'i niye kıskansın ya?
Nasıl yok? Eser'le ilgileniyorsun, bizimle artık eskisi gibi ilgilenmiyorsun diye kıskançlık yaratıp kavga etmedi mi?
Abi hayır. Hayır abi. O olayda Melis ağlıyordu. Dani Melis'in yanındaydı. Araları üçünün çok iyi olduğu için Cansel'e...
Tamam, daha sonrasında o köşede konuşurken Dani ile Cansel, Dani hatta dedi ki bak yarın öbür gün Eser gider ben kalırım. Dostlar bakidir.
Hmm.
Abi şundan o işte dost arkadaşlıkla sevgili arasındaki farkı söylemeye çalışıyordu.
Hmm. Evet. Hatırladım şimdi orayı. Evet.
Dani çok kıskanç bir insan. Belli ettirmiyor.
Ben kıskançlık olarak bakmıyorum buna.
Abi Akrep Burcu değil mi?
Evet.
Akrep Burcu sevdiğini aşırı kıskanır abi.
Abi kıskançlık kötü bir şey değil
Doğrudur.
Asla kaybetmek istemez.
ya.
Akrep Burcu kolay kolay elde edilmek de istemez. Zaten seni seçmesindeki en büyük sebep bu. Bir elde edemedi seni.
Hı.
Sen de onu elde edemedin. Hep böyle birbirinizle şey yaptınız.
Sen ne güzel şeyler biliyor musun burçlar hakkında? Birazcık da benim hakkımda söyle bir şeyler.
Az çok biliyorum. Akrep Burcu'nu biliyorum.
Boğa burcuyum.
İkizler
Söyle.
Doğru tespit yapıyor ama Adnan şu an.
Burcu'nu biliyorum.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur.
Aşkı bulmak.